Mitolojide ırmak tanrısı Asapos'un kızı su perisi Sinope'den almış adını Sinop. Sinope kadar zariftir Sinop. Bir kısrak başı gibi denize uzanması da Sinope'nin zarifliğinden gelir Sinop'a. Onlarca medeniyeti kucaklayan Sinop'un ünlü bir tarihi var. Ancak hiçbir şehir yoktur ki cezaeviyle ünlü olsun.
Sinop cezaevi binasının geçmişi çok eski yıllara dayanır. Grek, Pontus, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı döneminde bir savunma kalesi olan Sinop Kalesi içinde yer alan cezaevi binası, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde tersane olarak kullanılmış. bin sekiz yüz seksen iki yılından sonra da cezaevi olmuş. yüz otuz yıla yakın bir süredir cezaevi olarak işlevini sürdüren bu tarihi bina, bin dokuz yüz doksan yedi yılından sonra da artık çok yaşlandığı için boşaltılmış.
İsmim Alaaddin Karaahmetoğlu, emekli başgardiyanım. Uzun yıllar bu görevde kaldım ve emekli oldum. Ben uzun yıllar bunu gördüm. Cezaevinde yatan mahkumlar kendini mahkum olarak görmesin. Mahkum kimler biliyor musunuz? Mahkum dışarıdaki aile efratı. Çok kötü bir duygu. Ziyaret günleri biz dahi ziyaret yerlerinde duygusal anlar yaşardık. Çocuk geliyor, babacığım seni özledim, seni kucaklamak istiyorum. Seni yanağından öpmek istiyorum. Ama baba ben sana ulaşamıyorum dediği an taş yürekli bir insanız, insan olsanız dahi ağlarsınız. E ziyaret, açık ziyaretlerde çok duygusal anlar yaşanır. Çok değişik, çok berbat bir duygu o. Sinop Cezaevi, Türkiye'nin ilk yapılan e, cezaevi olma özelliğini taşımaktadır. Yapılış tarihi bin sekiz yüz seksen iki, kapanış tarihi bin dokuz yüz doksan yedinin ikinci ayı. Bizim dönemlerimizde bu cezaevinde çok e, efendi, ağırbaşlı, kendini taşımasını bilen, oturmasını, kalkmasını bilen mahkumların, hükümlerin kaldığına bizzat tanık olmuşumdur. Hatta öyle zaman gelirdi ki kendini bilen insanlara E, mahkum olarak değil de bazı insanlara da abi gözüyle baktığımız şahsiyetler de vardı. Çünkü e, bir atasözüdür, altın çamura düşmeyle değer kaybetmez. Bizim gözümüzde o insanlar da o değere layıktır. Tabii ki burası e, sürgünlerin yapıldığı bir cezaeviydi. Tekerrür suçların kaldığı e, cezaeviydi. Tabii ki Türkiye'de en çok e, sürgün alan cezaevlerinden bir tanesi. Mahkumlar Sinop cezaevine nakli çıktığı zaman e, üzülürler, üzülürmüş e, ki neden? E, Sinop cezaevi çok e, e, disiplinli, otoriter yönetimiyle e, mahkumların e, korkulu rüyası haline gelen bir cezaeviydi. Biz dahi o dönemlerde e, başımıza bulunan amirlerimiz karşısında e, et, et, çekinirdik. E, yani e, bir hataya düşmemek için e, şöyle ki zaten e, burada gerek mahkum gerekse personel e, hal ve hareketi takip edilir. E, yanlışa düşmemek için. Şimdi e, isim vermeden konuşmak istiyorum. Bazı cezaevlerinde e, bir takım olaylar yaşanmıştır. Bir takım e, maddeler içeri girmiş olabilir ama Sinop cezaevine asla giremez. Bu benim görevim döneminde de böyle olmuştur. Böyle bir şeye tanık olmadık.
Sinop'un hanıdır Sinop Cezaevi. Tıpkı Nuh'un gemisi gibi çeşitli renklerden, çeşitli seslerden